Ebû Hureyre radıyallahu anh'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Adamın biri bir başka köydeki din kardeşini ziyaret etmek için yola çıktı. İslam'dan önceki Beni İsrail zamanındaki bir olay. Allah Teala adamı gözetlemek için onun yolu üzerinde bir meleği vazifelendirdi. Adam meleğin yanına gelince melek, nereye gidiyorsun dedi. Adam, şu ilerideki köyde bir din kardeşim var, onu ziyarete gidiyorum cevabını verdi. Melek insan suretinde, tabi onun melek olduğunu bilmiyor. O adamdan elde etmek istediğin bir menfaatin mi var dedi. Adam, yok, hayır, ben onu sırf Allah rızası için severim. Onun için ziyaretine gidiyorum dedi. Bunun üzerine melek, sen onu nasıl seviyorsan Allah da seni öylece seviyor. Ben bu müjdeyi vermek için Allah Teala'nın sana gönderdiği elçisiyim dedi. Başka rivayetlerde hatta yani bir işin varsa ben de o köye gidiyorum. Ben halledivereyim, sen yorulma falan diyor melek. Yok diyor, ben diyor, ziyaret etmek istiyorum diyor. Yani gelecek gidecek bir şey varsa getireyim götüreyim. Yok diyor, ben ziyaret edeceğim. Böyle birkaç imtihan ediyor melek o adamı, yani ziyaretinde samimi midir yoksa değil midir diye onun vazgeçebileceği şeyler sunuyor ama adam yok diyor, ben Allah için ziyaret ediyorum deyince en son diyor ki ben Allah'ın elçisiyim. Sen onu nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor. Ben diyor bu müjdeyi vermek için Allah Teala'nın sana gönderdiği elçisiyim. Hadis-i şerif sevdiği din kardeşini iyi bir niyetle ziyaret etmenin Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olduğunu gösteriyor. Bilindiği gibi sevgili Peygamberimiz ashab ve ümmetini eğitmek için zaman zaman eski millet ve ümmetlerin hayatından misaller verirdi. Böylece meselenin daha iyi kavranmasını sağlamaya çalışırdı. Burada da şahıs ve yer ismi belirtmeden sevginin karşılığı sevgidir fikrini verecek bir olay zikretmektedir. Olayda dikkat çeken yön din kardeşini ziyarete giden kişi ile bir meleğin yolda karşılaşıp konuşmalarıdır. Hadise çok tabii bir zeminde ve pek sade şekilde cereyan etmektedir. Yolda karşılaştığı bir insan kendisine nereye gittiğini soruyor. Ziyaretçi de ne, nereye gittiği, nereye niçin gittiğini söylüyor. Ancak o zatın yanında herhangi bir menfaatin mi var? Yani gerçekten ziyaret için mi yoksa ticaret için mi gidiyorsun sorusu farklı bir durumun söz konusu olduğu izlenimini veriyor. Dostunu ziyarete giden insan saf ve samimi bir niyetle hareket ettiği için bu sorunun altında başka bir maksat aramıyor. Ancak açıkça ve çok sade biçimde ticaret için değil, ziyaret için gidiyorum çünkü ben onu gerçekten Allah rızası için seviyorum cevabını veriyor. Onun bu samimi halini tespit eden melek ona dünyaların en büyük müjdesini veriyor. Sen o dostunu nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor. Senden razıdır. Herhalde en büyük ticaret bu olsa gerektir. Ziyaretin ticarete dönüşmesi deyince böylesini anlamak ve aramak gerekir. Aslında bir insanın bir dostunu ziyaret etmesi dışarıdan bakıldığında hasret giderip biraz sohbet etmek, ve gönül eğlendirmekten ibaret gibi görünür. Bu ise adetlerin ibadete dönüşmesini sağlayan güzel bir niyetin ürünü ve sonucudur. Adetler ibadete dönüşüyor. Yani yeme içme, sohbet, muhabbet ibadet oluyor. Günümüzde maddi bir çıkarı olmadan yerinden kıpırdamayan, başkası için bir adım bile atmayan insanların çoğaldığını hepimiz görüyoruz. Böylesi bir ortamda sırf sevdiği için bir arkadaşını ziyarete gitmek İslam'ın aradığı beşeri ilişkileri canlandırma cihat anlamına gelir. Çünkü bu Müslümanın gönlünü hoş etme gayesine yönelik karşılıksız bir davranıştır. Bir başka hadis-i şerife göre olgun bir imanın varlığını gösteren bir davranıştır. İmanın kemalini gösteriyor. Yaşlı bir hoca efendinin ziyaretine gittiğimizde söylediği şu sözleri hiç unutamadık. Bunu Riyazu Salihin şerh eden hocalarımız söylüyor. Bir hocayı ziyaret etmişler. Demiş ki hoca efendi, güzel dinimizin sıla-i rahim üzerinde niçin bu kadar çok durduğunun hikmetini şimdi anlıyorum evladım. İnsan arayıp soranı kalmayınca ziyaretin ne demek olduğunu anlıyormuş. Bir kişinin gelip selam vermesinin, ziyaret etmesinin ne demek olduğunu benim kadar kimse bilemez. Hastalanmış, yalnız kalmış, insana hasret kalmış demek ki. Hadisten öğrendiklerimiz. Allah için sevmek, dostları Allah için ziyaret etmek büyük fazilettir. İki, Allah'ın rızasını kazanmak günlük işler ve beşeri ilişkilerle de mümkündür. Yeter ki niyet güzel olsun. Üç, melekler insan kılığına girip insanlarla konuşabilirler. Cenab-ı Hak bizlere de inşallah fazilet sahiplerinin kıymetini bilmeyi, onları ziyaret etmeyi ve onlardan istifade etmeyi nasip eylesin.